Odadan çıkmaya bile yüzün yok değil mi? Ee, tabii. Nasıl olsun? Hayatımıza girdiğin günden beri bela eksik olmadı başımızdan. Sakın bana ağzını açayım deme. Sakın. Küçücük boyunla açmadığın dert kalmadı başımıza zaten. Bir daha gözümün önünden ayrılırsan... Bak o adamın bitiremediği işi yemin ederim ben bitiririm. Gözümü kırpmadan öldürürüm seni. Anladın mı beni? Zaten kimin kimsen yok. Bir daha yanlış yaparsan... bu sefer elimden kimse alamaz seni. Kimse.
Kader? Kader? Ne yapıyorsun?
Yemenim nerede benim? Mustafa'm verdi onu bana.
Görmedim. Dur tamam bir sakin beraber bakarız.
Bulur bulmaz da gideceğim zaten buradan. Daha fazla kalmayacağım. Ben mi istedim buraya gelmeyi? Ben mi sığındım size? Ben mi yalvardım? Nasıl insanlarsınız siz ya? Yetmedi mi beni itip kalktığınız? Gideceğim artık buradan, yeter.
Saçmalama Kader. Nereye gideceksin? Sokağa mı düşeceksin?
Sana ne? Ne önemi var? Ben bugüne kadar Mustafa'mı düşündüm de ayakta kaldım. Onun hayaline sığındım. Bak onu da aldılar götürdüler, şimdi bir şey diyemedim. Vazgeçtim dedi benden, nasıl baktı bana biliyor musun? Ne yapacağım ben, kim kaldı? Neye sığınayım? El kadar bebeğe mi dökeyim içimi ha? De bana! O geceden beri ben Allah'ıma yakardım. Kendim için değil, Mustafa'm için. Mustafa'm gerçekleri öğrenmesin de elini kana bulamasın dedim ama olmadı. Benim yüzümden Mustafa hapislerde çürüyecek. Babasının günahını o ödeyecek.
Tamam. Tamam ağlama artık. Mustafa'ya da helal olsun. Delikanlı çocukmuş. Korkmadan basmış tetiğe. Sana kim kötülük etse cezası ölümden başka olmaz Kader. Ben de olsam aynını yapardım.
Abi, götür beni ona, yalvarırım, gözünü seveyim, bana yardım et. Sen onlar gibi değilsin. Sen beni anladın, beni bir başıma koymadın. Bütün gece karakollarda bekledin. Son bir iyilik daha yap bana. Ha? Sevdiğimi son bir kez daha göreyim abi.
Mahpusluktan yar olmaz Kader. Unut onu, yazık edersin kendine.
Abi yalvarırım ne olur.
Daha ne kadar tutacaksın beni burada? Hı? İşlemlerimi yap, cezaevine gönder beni.
Bu sana bağlı. Eğer sözünü tutarsan seni çıkartırım buradan.
Ne sözü?
Bugün dedin ya çocuğum için her şeyi yaparım diye. O laf çok içime oturdu biliyor musun Zeliha? Gittim konuştum ablamla. Tamam bir hata yapmış. Ama dönülmeyecek bir yolda değil yani.
Söyle. Ne istiyorsun benden?
Çok mühim bir şey değil. Basit bir şey. Ben ablama gideceğim. Senin bebeğini alacağım, sana getireceğim. Karşılığında sen de benim nikahlı karım olacaksın.
Ne?
Eğer evet dersen buradan çıkar bebeğine kavuşursun Zeliha. Eğer hayır dersen seni cezaevine tıkarım. Bebeğini bir daha anca rüyanda görürsün.
Karar senin. Ve çok vaktimiz yok. Ne dersin? Benimle evlenir misin Zeliha?
Allah senin belanı versin! Pislik.
Yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Sen o Tahsin denen <laughs> bekliyorsun değil mi? Ama boşuna bekleme. Gelmeyecek o buraya. Seni bu cehennemden benden başka kimse kurtaramayacak. Dua et de bu kız bebeğine iyi baksın. Çünkü yapacak başka bir şeyin yok zaten. Biz bu arkadaşı burada fazla misafir ettik. Hemen işlemlerini başlatın, cezaevine koyun. Biraz da orada çürüsün. Belki aklı başına gelir.
Emredersiniz komiserim. Durumu nasıl abla?
Elimizden geleni yapıyoruz ama pek ümitlenmeyin derim.
Ne diyeyim ki sana? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Salih ağa. Yenge? Durum ağır yenge. Doktorlar yarına çıkmaz diyorlar.
Boyun devrilsin Yusuf. Nasıl izin verdin böyle bir günaha girmesine?
Yenge, vallahi billahi hiçbir şeyden haberim yoktu. Mustafa'yı bulmaya geldik sanıyordum biz buralara. Kızcağızı ettiklerini yemin billah bilmiyordum ben.
Geldiğim gibi cezaevine gittim evladımı görmeye. Göstermediler Mustafa'mı. Nasıl yaptın bunu sen? O kızcağıza nasıl kıydın? Kendi evladına nasıl yaptın böyle bir hainliği? Biz seni baba bildik, erkek bildik başımızda. Sen kimsin Salih Efendi? Sen kimsin? Ben seni nasıl tanımadım bunca sene? Kimsin sen?
Hadi inşallah. Oyna. Zar mı tutuyorsun lan yine? Ha?
Yok abi vallahi tutmadım.
He? Sus lan. Zar mı tutuyorsun lan sen?
Yavaş ol İsmail. Zar tutmadım diyorsa tutmamıştır. Uzatma.
Abim sen karışma. Kaçtır adam gibi salla şu zarı diyorum. Yaptıysa bir yamuk hesabını verecek.
İsmail, uzatma. Bak gardiyanlar kapıda. Almasınlar oyuncağını elinden.
Seninle görüşeceğiz. Yeni biri mi geldi acaba?
Herhalde.
Bakın size kimi getirdim. Babasını vurmuş. Ne duruyorsun öyle gerdeğe girecek karılar gibi? Sesinizi duymayayım. Kavga gürültü istemiyorum.
Ranza benim. Hadi bakayım başka kapıya.
Boş biraz daha. Nasıl senin oluyor ki?
Sana ne lan? Benim dedim, duymadın mı? Allah Allah ya. Yukarıda oturuyorum, aşağıda yatıyorum. Sana ne? Öz babasını vuran <laughs> de aynı ranzayı paylaşmayız biz. Hadi bakayım.
Kardeş. Gel sen. Gel.
Hadi.
Geç otur, burası boş. İsmail. Asabidir biraz. Zamanla alışırsın. Adın ne senin?
Mustafa.
Benimki de Ümit. Daha konuşacak çok vaktimiz olacak. Hadi Allah kurtarsın.
Kader.
Ne diyorsun?
Neriman ne oldu? Niye döndün sen? Ha?
Ah.
Ne oldu kız? Otur.
Hiç iyi değilim Muazzez.
Ha?
Yok ben anladım. Benim çilem bitmeyecek. Bir rahat yüzü göremeyeceğim ben. Kurban olduğum alsın canımı da kurtulayım artık.
Kız anlatsana bir ne oldu yine? Hadi anlat.
Ayhan Zeliha'yı tutmayacak hapiste. Bugün yanıma geldi, kendi ağzıyla söyledi. Takmış Zeliha'ya kafayı.
Ne diyorsun kız? Ah tövbe tövbe. Yani yeğeninin karısına göz koymuş Ayhan öyle mi?
Ya baştan beri tek derdi buymuş. Ben bunun Zeliha'ya gönül verdiğini fark ettim de bu kadar ileri gideceğini düşünmedim. O kadarına da cesaret edemez dedim. Ama etti bak. Ne yapacağım edeceğim çıkaracağım içeriden Zeliha'yı diyor. Karım olacak diyor.
Allah'ım tövbeler olsun Neriman.
Torunumu da alacakmış elimden. Babalık edecekmiş ona.
Kız kafayı üşütmüş bu Neriman. Sen bununla baş edemezsin. Alır vallahi bebeği elinden.
Onun tek derdi Zeliha.
Anne.
Halil gel oğlum gel. Gel otur şuraya ben bir su getirip geleyim Neriman teyzene.
Halil, senin içeride tanıdığın var değil mi oğlum? Girdin çıktın sen kaç kere.
Hayırdır Neriman teyze? Beni neden karıştırıyorsun?
Torunumu benden alacaklar. Zeliha yaşadığı sürece bana huzur yok. Yardım et, öldürtelim şu kızı.
Sen ne diyorsun ya?
Kaç kere çıkardım ben seni içeriden? Senin için Ayhan'a az mı dil döktüm? Ne çabuk unuttun. Şimdi sıra sende. Sen yardım edeceksin bana. İstediğin kadar para veririm. Yeter ki gebersin şu kız. Kurban olayım, yardım et bana.
Neriman Hanım. Tamam ufak tefek hatalar yaptık, hırsızlıktı, kumardı falan ama ben katil değilim. Kimsenin canına kastetmem ben.
Mecburum diyorum. Anlamıyor musun sen beni? Zeliha yaşadığı sürece benim çilem bitmeyecek. Ben senin için her şeyi öğreneceğim. Bu kız nerede yatar, kimlerle konuşur bir bir söyleyeceğim sana.
Bak Neriman teyze, anam yaşında kadınsın. Ben bunları duymamış olayım yoksa kalbini kırarım senin.
Yine ne saçmalıyor bu?
Hepsi senin suçun. İyi halt ettin de bıraktın o Yemeni'yi evde. Ya unutmasan orada Zeliha'nın hiçbir şeyden haberi olmayacaktı. Bebeğin bende olduğunu asla bilmeyecekti.
Yemenim evde miymiş?
Ya başlatma Yemeni'nden, torunumu alacaklar diyorum. Almıyor mu kafan? Kime konuşuyorum ben?
Abla yemenim eğer evdeysen onu bana ne olur kurban olayım geri ver. Onu bana Mustafa verdi.
E yeter be. Versem ne olacak? Bir Yemeniyle Mustafa sana geri mi dönecek? Senin yüzünden çocuk babasını vurmuş. Allah bilir kaç sene yatar içeride.
Ne oluyor Neriman Hanım? Yine ne istiyorsun bu kızdan?
Senin yüzünden torunumu elimden alırlarsa ölene kadar yakanı bırakmam. Ya mahvettin beni be. Bitirdin, beter ol. Sen de o yavukluğun da ölene kadar birbirinizi göremeyin inşallah.
Ne günahı var kızın? Niye yükleniyorsun bu kadar? Sen ne günah işlediysen onun cezasını çekiyorsun. O ettiğin beddualara da dikkat et. Dönüp dolaşıp seni bulmasın.
Sen niye bu kadar dert ettin kaderi kendine? Hı?
Kader benim misafirim. Benim evimde kalıyor. Öyle elini kolunu sallayan yüklenemez kıza. Sen de torununa iyi bakmamızı istiyorsan kadere dokunmayacaksın. Yoksa karşında beni bulursun. Ona göre.
Ne oluyor böyle size? Ha? Derdiniz ne anlamadım ki.
Bir şey olduğu yok. Oğlum kadere avayı yakmış, haberin olsun.
Tamam, ağlama artık. O kadın bundan sonra senin kılına bile dokunamaz. Hadi bırak bebeği de hazırlan. Mustafa'yı görmek istemiyor muydun?
Abi Allah razı olsun senden.